STEAM'in batırdığı çok beklenen oyun. Hayır arkadaşlar, Half-Life 3'ten bahsetmiyorum. Planet Centauri isimli oyun çok uzun süredir geliştirilen ve bu geliştirme süreci boyunca 138 bin kişinin istek listesine girmeyi başaran bayağı da beklenen bir oyundu. Terraria'dan ilham alan ve bu özelliğiyle de hani bu tür sevenler tarafından bayağı da ilgi görmüştü. Ancak oyun 1.0 versiyonuyla oyuncularla buluşacağı gün Steam'de gerçekleşen bir bug yüzünden istek listesine ekleyen insanlara bildirim gitmedi. Oyun satışlarında önemli bir etkisi olan bu bildirimlerin gitmemesi sonucunda da geliştiriciler bayağı kötü etkilendiler. Bunun üzerine Valve geliştiricilerden özür diledi ve kendilerinden bir tarih seçmelerini istediler ki bu tarihte oyunu ana sayfada hani güzel bir yere koyalım, en azından bu şekilde telafi edelim mantığıyla böyle bir şey yaptılar. Bunun üzerine geliştiriciler bir tarih seçti ama bilmedikleri bir şey vardı. Seçtikleri tarihte Steam Machine duyuruldu. Dolayısıyla herkesin ilgisi odağı ve Steam'in de ana sayfası aslına bakarsanız büyük oranda Steam Machine'e aitti. Hal böyle olunca oyunlar ana sayfada yer alsa da daha böyle gölgede kaldı. Oyunu geliştiren ekip bildirimin ilk seferde gitmemesi sebebiyle mağdurdular ancak ikinci sefer bayağı talihsizlik olduğunun farkındalar ve Valve'a açıkçası bu konuda çok da yüklenmiyorlar. Hatta bu telafi sayesinde önümüzdeki bir yıl daha boyunca oyunlarını geliştirebilecek maddi kazancı sağladıklarından ötürü de şükrediyorlar açıkçası. Tüm bunlar bir yana oynayanlar tarafındansa Planet Centauri fena bir oyun olmasa da ortalama bir Terraria klonu olarak değerlendiriliyor. Üstüne bir de bu kadar talihsizlik bir araya gelince açıkçası bana bazen olmayınca olmuyor be arkadaşlar dedirtiyor. Siz ne dersiniz?